Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Adana AFAD İl Koordinasyon Merkezi'nde konuştu. Önceliklerinin çocuklarının psikososyal ve ruhsal durumları olduğunu söyledi. Bakan Özer, Adana'da eğitim ve öğretime başlama tarihini ise açıkladı.
Şu anda on ilde eğitim öğretimi ara verilmiş olsa dahi çadırlarda, konteynerlarda, prefabrik okullarda çocuklarımıza verdiğimiz desteklerde şu ana kadar hiçbir kesinti olmadı. Önceliğimiz sıklıkla ifade ettiğimiz gibi müfredata dayalı eğitim değil bu on ilde. Çocuklarımızı düşünüyoruz. Çocuklarımızın psikososyal, duygusal sağlamlıklarına destek vermek için tüm arkadaşlarımızla sahadayız. on ilde her ne kadar eğitim öğretime şu an itibariyle ara vermiş olsak bile her şart altında eğitime devam yaklaşımıyla dört yüz on altı psikososyal destek çadırı kurduk. Konteyner kentlerde sadece prefabrik okulları değil tüm konteynerlere de bakanlık olarak televizyon kuruyoruz. Öğrencilerin T R T EBA'yı takip edebilme imkanlarına kavuşmaları için. Adana ilimizde bir Mart tarihi itibariyle eğitim öğretime başlayacağımızı açıklamıştık. Bu başlangıç tarihini yeni verilere göre on üç Mart tarihine ertelemiş bulunuyoruz.
Aday isminin belli olması beklenen Altılı Masa'nın on ikinci toplantısı gerçekleşecek yakın bir zamanda. Bunun öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na tam yetki verdi. Cumhurbaşkanlığı seçimi için karar alma noktasında Kılıçdaroğlu parti adına karar alabilecek.
Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda bundan sonraki bütün süreçlerde grubumuz adına karar almak konusunda oy birliğiyle Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu yetkilendirmiştir.
Masanın en güçlü adayı on ikinci toplantıya tam yetkiyle katılacak. Cumhuriyet Halk Partisi grubu genel merkezdeki olağanüstü zirvede buluştu. Cumhurbaşkanı adayının konuşulacağı altılı masa toplantısı öncesi kritik karara imza attı. Son viraja girilirken Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu partisinden tam yetki aldı. Millet İttifakı ikinci turun son toplantısında Perşembe günü Saadet Partisi ev sahipliğinde bir araya gelecek. Liderler artık aday ismini açıkça telaffuz edecek. İşte o kritik görüşme öncesi grup toplantısı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında basına kapalı yapıldı. Kılıçdaroğlu'nun sunuş konuşmasıyla başlayan oturuma deprem bölgesinde görevli milletvekilleri çevrimiçi katıldı. Ardındansa üç grup başkan vekili birlikte kameraların karşısına geçti. Özgür Özel oy birliğiyle alınan kararı açıklayan isim oldu.
Cumhurbaşkanı adayının tespit yöntemi konusunda görüşlerini bildirdiler. Arkadaşlarımızın tamamına yakını söz haklarını kullandılar. Kendileri aday belirleme noktasında metin üzerinde ortaklaştılar.
Şimdi bir bu kadar daha vicdansız, bir bu kadar daha ahlaksız. Vatan millet nedir bilmeyen. Bunlar yani bunlar vatan haininden artık hırsızlıktan değil, yağmacılıktan değil, başka bir şey bu. İstanbul Gazi Osman Paşa'daki bir camide işte dedik ya bir bu kadar daha utandıran, aktarırken hicap duyduran bir haber. Cuma namazı çıkışında depremzedeler için bağış toplanıyordu. Gönlünüzden ne koparsa bir lira iki lira yeri gelirse. Bağış kutusunun başına gelip toplanan yardımları çalmak istedi bir kişi yakalandı.
Bak bu adama dikkat et.
Dur ben kamerayı alıyorum dur.
Namaz çıkışına gitti, camiden çıkıyormuş gibi bir süre oyalandı. yüz lira bıraktığını söyleyip elli lira para üstü istedi. Yakayı ele verdi. İstanbul Gazi Osman Paşa'da bulunan Küçükköy Merkez Camii'nde cuma namazı sonrası depremzedelere yardım amaçlı para toplandı. İddiaya göre caminin arka çıkışında kurulan bölgeye gelen bir kişi önce içeri girdi, bir süre cami avlusunda oyalandı. Sonra camiden çıkan bir vatandaşmış gibi davrandı, kutunun yanına gelerek yüz lira bıraktığını, elli lira para üstü almak istediğini söyledi. Ancak yaşananların başından beri kamera kaydına alındığının farkında değildi. Bu anlara tanık olan iki vatandaş şüpheliyi adım adım takip etti. Bu kez caminin ön kapısına gelen kişi görevlinin dalgınlığından faydalanarak kutudan para almaya çalıştı.
Sen gel buraya. Seni kameraya, kameraya aldık seni gel.
Camiden çıkan kişiler tarafından fark edilen hırsız yakalandı.
Efendim İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Hatay'da depremde son duruma ilişkin soruları yanıtladı. Spor alanlarını siyaset meydanına çevirmek isteyenler devletin ve milletin ortaya koyduğu çabaya kulak versinler dedi. İçişleri Bakanı deprem bölgesinde güvenlik ve asayiş problemi olmadığının da altını kalın kalın çizdi.
E, dertleri başka olanlar, e, siyaset yapmak isteyen varsa işte önümüzdeki günlerde seçim var. Herkes meydanına çıksın, siyaseti e, yapsın ama spor alanlarını siyaset meydanına çevirmek isteyenler de yani biraz e, şurada devletin, milletin, sivil toplum kuruluşlarının ortaya koyduğu e, çabaya bir kulaklarını versinler. Biraz ya burada bizim bu deprem meselesine gömüldüğümüzü zannedenler güvenlik meselesinde kalkanlarımızı kaldırmayacağımızı zannetmesinler. Yani burada insani bir mesele yürütüyoruz ve kendimizi hakikaten bu meseleye gömdük, devam ediyoruz. Yani e, üç beş tane e, bu tip meselenin koordinasyonu ve mühendisliğine soyunan adamlara da e, Türkiye'nin e, geleceğiyle ilgili karartma hakkı verilmez yani. Hiç merak etmeyin. Hiç öyle bir e, süreç söz konusu olmaz. Ama bizim mesaimizi bölmesinler. Biz mesaimizi de böleriz. Ama mesaimizi bölmesinler. Mesaimizi bölerlerse bu milletin karşı karşıya kaldığı süreçte, altını çizerek söylüyorum, bu milletin karşı karşıya kaldığı süreçte bu millet haksızlık ederler. Biz o haksızlığın yapılmasını istemiyoruz. Ama mesaimizi bölmek isterlerse rahat böleriz. Hodri meydan. Yani hodri meydan. Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili hiç kimse bilek güreşine girmesin. Tavsiyem odur.
Efendim, afet bölgelerinde güvenlik ve asayiş ne durumda? Yeni bir uygulama olacak mı?
Ya şu anda bir güvenlik ve asayiş problemimiz yok. Yani şu anda böyle bir problem yok.
Evet, dün e, Kartal Antalyaspor karşılaşması vardı. Asrın felaketinin gerçekleştiği, bu geçtiğimiz haftalarda yaşadığımız ve hala e, içinde olduğumuz bu acıya dair tabii oyuncakların sahaya atılması tüm Türkiye'yi duygulandırdı. Şimdi o görüntüler gelecek ekranlarınıza. Ama bir yandan da Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli Beşiktaş üyeliğinden ayrıldı.
Devlet Bahçeli Beşiktaş üyeliğinden ayrıldı.
Kutuplaşmış bir Türkiye'nin yay gibi gerilmesi,
Konuyla ilgili M H P'den yapılan açıklamada Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler sebebiyle kırk dört bini aşkın vatandaşımızın şehit olduğu afet sonrasında futbol maçlarını izleme bahanesiyle tribünleri tahrik eden bazı eylemler şehitlerimize ve milletimize büyük bir saygısızlık olmuştur ifadeleri kullanıldı. Açıklamanın devamında bugün oynanan Beşiktaş Fraport T A V Antalyaspor müsabakasında da deprem şehitlerimize yapılan sistemli saygısızlık Beşiktaş'a ve Beşiktaş'ın taşıdığı milli manevi değerlere yakışmamıştır. Sayın Genel Başkanımız Beşiktaş üyeliğinden bugün itibarıyla ayrılmıştır denildi.
kutuplaşmış bir Türkiye'nin yay gibi gerilmesi.